Denizli'den Ne Haber'den herkese merhaba. Bugün Denizli'de neler yaşanmış şöyle bir göz atalım. Denizli'nin Çameli ilçesinde yaşayan Kıbrıs gazisi Hüseyin Kurban hayatını kaybetti. Son yolculuğuna ise askeri törenle uğurlandı.
Allahu Ekber.
69 yaşındaki Kıbrıs gazisi yaşamını yitirdi. Son yolculuğuna askeri törenle uğurlandı. Denizli'nin Çameli ilçesi Cevizli Mahallesi'nde yaşayan 69 yaşındaki Kıbrıs gazisi Hüseyin Kurban aniden rahatsızlanması sonucu 5 Ocak 2023 tarihinde Antalya Akdeniz Üniversitesi Hastanesi'ne kaldırıldı. Burada akciğer kanseri tanısı konulan 4 çocuk babası Gazi Kurban yapılan müdahalelere rağmen ne yazık ki kurtarılamadı. Kıbrıs gazisi Hüseyin Kurban için memleketi Denizli'nin Çameli ilçesine bağlı Cevizli Mahallesi'nde askeri tören düzenlendi. Evinde helallik alınmasının ardından askerlerin omuzlarında camiye kadar taşınan kurbanın cenazesi, kılınan cenaze namazının ardından Cevizli Mahalle Mezarlığı'na defnedildi. Denizli'de hırsızlık iddiasıyla cezaevine giren, 45 gün sonra tahliye edilen anne ve üvey baba eve geldiklerinde korkunç bir manzarayla karşılaştı. Kızlarının cansız bedenini buldular. Anne ve üvey baba hırsızlık iddiasıyla cezaevine girdi, 45 gün sonra tahliye edildi. Eve geldiklerinde ise korkunç manzarayla karşılaştılar. Kızlarının cansız bedenini buldular. Olay Denizli'nin Pamukkale ilçesine bağlı 15 Mayıs mahallesinde meydana geldi. Kıraathaneleri bulunan ve hurdacılık da yaptıkları öğrenilen üvey baba AK ile eşi NK hırsızlık iddiasıyla cezaevine girdi. Yaklaşık 45 gün cezaevinde kalan ve tahliye edilen çift sabah saatlerinde evlerine girdiğinde korkunç manzarayla karşılaştı. Kızları Tuğba Nur Kurnaz'ın cansız bedenini gören çift gözyaşlarına boğuldu. İhbar üzerine bölgeye sağlık ve güvenlik güçleri sevk edildi. Olay yerine giden sağlık ekipleri Kurnaz'ın yakın zamanda hayatını kaybettiğini belirledi. Olay yeri inceleme ekiplerinin yaptığı incelemenin ardından cansız beden otopsi yapılmak üzere Pamukkale Üniversitesi Hastanesi Adli Tıp Morgu'na kaldırıldı. Aile üyeleri ise ifadeleri alınmak üzere karakola götürüldü. Öte yandan şeker hastası olduğu ve uyuşturucu madde kullandığı öğrenilen 21 yaşındaki genç kızın kesin ölüm nedeni yapılacak otopsinin ardından ortaya çıkacak. Denizli'de gece saatlerinde süratle ilerleyen otomobil park halindeki araçlara çarptı. İşin ilginç tarafı araçtaki gençler polisi aramak yerine hurdaya dönen aracı iterek olay yerinden kaçtı.
Süratle ilerliyorlardı. Park halindeki araçlara çarptılar. Kaza sonrası araçta bulunan gençler polisi aramak yerine ilginç bir yönteme başvurdular. Hurdaya dönen aracı ittirerek kaza yerinden kaçtılar. İlginç olay Denizli'de yaşandı. Gece saatleriydi. Pamukkale ilçesi Zübeyde Hanım Caddesi üzerinde seyreden otomobil kontrolden çıktı. Park halindeki araçlara süratle çarptı. Çarpmanın etkisiyle park halindeki araçlar kaldırıma çıktı. Otomobil ise dönerek durabildi. Büyük gürültünün çıktığı o anlarda araçta bulunan gençlerse bir süre aşağı inmedi. Hurdaya dönen otomobildeki gençler araçtan indikten sonra polisi aramak yerine ilginç bir yönteme başvurdu. İki genç otomobili yokuş aşağı ittirmeye başlarken şoförse hiç araçtan inmeden arabayı çalıştırmaya çalıştı. Arkalarına bakmadan kaza yerinden kaçan gençler kısa süre sonra izlerini kaybettirdi. Sabah saatlerinde araçlarının başına giden sürücüler karşılaştığı manzara karşısında şok oldu. Telefona sarılan sürücülerin yaptığı ihbar sonrası olay yerine giden trafik polisleri tutanak tuttu. Çevredeki dükkanlardaki güvenlik kameralarının incelenmesi sonrası gerçeği öğrenen sürücüler şikayetçi oldu.
Gece geç saatlerde arabanın birisi gelmiş, ondan sonra arabayı vurmuş. Biz de bunu sabah fark ettik. Evet, park halindeki iki araca çarpıp ondan sonra kalktırarak aracı götürmüşler. Evet, sabah kalktığımızda güvenlik kamerasını inceledik. İncelediğimizde arabayı çarpıp kaçtığını fark ettik. Arabadan inmişler, ondan sonra arabaya bakmışlar. Arabaya baktıktan sonra da kalktırarak gitmişler.
Denizli'de bir kedi yürüyen merdivene ayağını sıkıştırdı. Acıyla miyavlayan kedinin yardımına ise güvenlik görevlileri ve belediye ekibi koştu. Kedi ayağını yürüyen merdivene sıkıştırdı, yardım istercesine acı içinde miyavlamaya başladı. Kedinin yardımına güvenlik görevlileri ve belediye ekipleri koştu. Denizli Büyükşehir Belediyesi otogarında bir kedi vatandaşları takip ederek yürüyen merdivene çıktı. Yürüyen merdivenin sonuna gelen kedi bir anda bacağını basamakların sonundaki panele sıkıştırdı. Kedinin çığlıklarını duyan güvenlik görevlileriyle vatandaşlar kedinin yanına koştu. Yürüyen merdivenin elektriğini keserek durdurdu. Görevliler ve belediyenin teknik ekibi kediyi sıkıştığı yerden kurtarmak için uğraşırken vatandaşlar görevlilerin kurtarma çalışmalarını meraklı gözlerle izledi. Belediyenin teknik ekibi yürüyen merdiveni hafif bir şekilde tersine çalıştırarak kediyi sıkıştığı yerden çıkardı. Merdivenden kurtulan kedi hızla merdivenlerden inerek kaçtı.
Denizli'de yaşananları sizlerle paylaştık. Bir sonraki bültende görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.